Kabe Mekke'de Müslümanlıkça kutsal tanınan bütün Müslümanların kıblesi, hac zamanında çevresi tavaf edilen taştan yapılmış bir binadır. Çevresi duvarlarla ve yedi minare ile çevrilmiş ve üstü açık olan geniş bir avlunun ortasında on üç metre yükseklikte, on iki metre boyunda, on bir metre eninde, dört köşe olan bu yapı dünyanın en kutsal yerlerinin başında geliyor. Kabe-i Muazzama'yı ilk olarak meleklerin yardımıyla Adem Aleyhisselam tarafından inşa ettiği bilinmektedir. Yapıldığı günden beri milyonlarca insan burada dini görevini yerine getirdi. Özellikle hac sırasında hacılar tarafından saygı ile öpülür. İki kapısından doğu tarafında olanı açık, batı tarafındaki kapalıdır. Siyah ibrişimden örülmüş, üstünde sırma ile ayetler yazılı bulunan bir örtü ile örtülmüştür. Bu örtü Yavuz Sultan Selim'den sonra her yıl Osmanlı Devleti tarafından değiştirilirdi. Oraya giden her insanın aklında kalan sorulardan biri ise Kabe'nin içinde ne olduğudur. Bu son derece normal. Çünkü orayı görme fırsatını çok az kişi sahip olabiliyor. Doğal olarak Kabe hakkında bilinmeyen gizemler sürekli merak edilmektedir. Geçtiğimiz günlerde ise kutsal mekanda çok ilginç şeyler yaşandı. Gördüğü manzara karşısında şaşkınlıklarını gizleyemediler. Son iki gün boyunca kutsal topraklarda kum fırtınası ve şiddetli yağmur etkili oldu. Bu durum Kabe'nin etrafında bulunan insanları da etkilemişti. Yine de tüm koşullara rağmen orada durmayı tercih eden pek çok kişi oldu. Orada kalanlar için ise şiddetli rüzgarın neden olacağı bir sürpriz yaşanmış oldu. Arafat'ta bulunan milyonlarca hacı adayı nadir rastlanan yağmur ve fırtına karşısında ne yapacağını şaşırdı. Fırtınanın hızı saatte doksan kilometreye ulaştı. Beklenmeyen doğa olayı nedeniyle hacılara tahsis edilen çadırlardaki elektrikler kesildi. Fırtına yağmurla birleşti. Hacı adayları ise büyük panik yaşadı. Fırtınanın sona ermesiyle çadırlara yeniden elektrik verildi. Fakat kameralara tam o anda çok ilginç bir an takılmış oldu. Şiddetli fırtınadan dolayı Kabe'nin örtüsü açıldı. Kabe'nin bir bölümünü açık haliyle gören kişiler şaşkınlığını gizleyemedi. Daha önce hiç Kabe'nin örtüsüz halini görmeyenler için bir tecrübe yaşanmış oldu. Öte yandan örtü kalktıktan sonra bir ayrıntı büyük dikkat çekti. Pek çok kişi bunu açıklanmayan bir sır olarak adlandırdı. Bildiğiniz gibi Kabe'nin bir kapısı var. Bu kapının özelliği saf altından yapılmış olmasıdır. Ancak diğer taraftan açılan Kabe duvarlarında kapıya benzer bir şekil gözüküyor. Bunun daha sonra kapatılan bir kapının olduğu tahmin ediliyor. Daha önce bunun neden gizlendiği ise bilinmiyor. Sizce de bu dikkat çeken ayrıntı ne olabilir?
Örtüsü kalkmasaydı muhtemelen pek çok kişi kapatılmış olan bu kapıdan haberi olmayacaktı. Kabe'de bu denli bir fırtınanın yaşanması ise herkesi korkutmuş oldu. Zararlarla birlikte yaralanan insanlar oldu. Özellikle Kabe'nin örtüsünün çok değerli olduğu biliniyor. Her ne kadar güçlü bir fırtına karşısında duramasa da yenisi hemen hızlı bir şekilde halledilebiliyor. Mekke'deki bir fabrikada üretilen Kabe örtüsünün yapımında yaklaşık yedi yüz kilogram saf ipekle yüz yirmi kilogram altın ve gümüş iplik kullanılıyor. Kabe'nin kırk yedi metre uzunluğundaki örtüsü dört parçadan oluşuyor. Örtünün üzerinde altın ve gümüşten işlenmiş ayet ve dualar bulunuyor. İslam dininin en kutsal mekanı olan ve Suudi Arabistan'ın başkenti Mekke'de bulunan Kabe'nin örtüsü, güneş ışınları nedeniyle zamanla yıpranıyor. Bu nedenle Kabe'nin örtüsü her yıl en az ziyaretçinin olduğu gün olarak bilinen hacı adaylarının Arafat'a çıktığı gün değiştiriliyor. Değişim vakti bir durum olmadığına göre işleminde seksen fotoğraf görev yapıyor. Videonun sonuna geldik. Sizi en çok şaşırtan ne oldu? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.